Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu savaşı bizim Almanya'ya kazandırmamız lazım. Ama Almanya'yı kazandırabilmemiz için Sovyetleri biraz zorlamamız gerekiyor. Yani artık savunmada kalamayacağız. Saldırmamız lazım. Yoksa Almanya bir şekilde bu savaşı kaybetmeyi başaracaktır. Bir de politikada Chief of Staff'ı School of Mass Combat şu adama çevirdim. Normalde şu arkadaştaydı. Bu da daha fazla bizim yeniden manpower kazanmamızı sağlayacak. Bir seçim olursa ülkenizde seçimden sonra buradaki bakanlarınız değişiyor. Büyük ihtimal o zaman değişti. Bunun yanında ekstradan bizim yararımız olabilecek birisi var mı? Şu anda yok gibi. Fabrika veren bir arkadaş var. Bir de Consumer Goods düşüren var. İkisi de yarar. Biz fabrikayı alalım. Bunların dışında herhangi birisi yok. Tamam. Şimdi zamanı başlatalım ama Sovyetlerin zayıf yerleri neresi? Buradan Leningrad'a zorlayabiliriz insan gücümüzde olduğu zaman şu tümendeki. Burada fazla asker var. Burası kalsın. Buradaki tankları geçemeyiz. Şuradan deneyebiliriz. Şurası gene geçilmez tanklardan dolayı, burası da tank dolu. O zaman tek Almanlara sorun çıkabileceğimiz bölge şurası. Ki piyadelerini de buradan çekiyorlar. Burası daha da iyi olur. Şu boşta kalan birliklere ben hemen bir general vereyim. Her yıl geçtiği zaman biraz general kazanıyorsunuz. O yüzden boşta tümen bırakmayalım 1941'de. Bir de subay oranımız %140'a gelmiş durumda. O yüzden biraz subaylardan çekebiliriz. Şöyle 0.85 yetecektir. Diplomasiye de artık gerek yok ama ticaret için az bir şey gerekir. 0.24 bırakalım. Casusluk 0.2. Her şey araştırmada kalsın. Askeri teknolojilerimiz geliştiği zaman saldırmaya başlayacağım. Özellikle şu top ve Delay doktrini vesaire olmazsa piyadelerimizin saldırısı çok güçsüz olacaktır. Hiç Sovyetlere saldırmadığımız için arkadaşlar Sovyetler şu anda rahat. Yani gördüğünüz gibi sürekli asker çekiyorlar sınırımızdan. Başka bir ülkeyle savaşta olmamalarına rağmen. Ama bir kere saldırmaya başladığınız zaman he bu adamlar tehlikeliymiş deyip buraya asker yığmaya başlarlar. O yüzden bu saldırıyı en güçlü pozisyonumuzda yapmamız lazım. Bu Almanya bu arada ne zaman savaşa katılabilecek? Ateşkesleri Nisan'da bitiyor olması lazım ama bakalım ateşkes yapacak mı? Elimizde fazladan casus var. Aslında Sovyetlere biraz casus atabiliriz. Şöyle. Neler neler üretiyorlar, nerede askerleri var görmek için kullanacağız bunu. Buradan herhangi bir emir vermeyeceğim. Belki ileride military espionage verebiliriz ama şu anda görmek istediğim bilgileri aslında oyun bize direkt olarak söylüyor. Uçak yapıyorlarmış. Yani bizim ileride hava savunma yapmamız gerekecek. Evet, 1941 Nisan oldu. Almanya bir şey yapacak mı? Ateşkesini boz artık. Almanya nereye gidiyorsun?
Cidden mi Almanya ya? Arkadaşlar Almanya <laughs> Sovyet sınırından bütün ordusunu şu partizan için çekti. Kardeşim bu adam Hitler'i mi öldürdü? Siz ne yapıyorsunuz böyle ya? O değil. Yani oyun otomatik olarak Sovyetlere savaş açsa buralar bomboş. Ne yapsak Almanlardan fabrika istesek diyeceğim de fabrika istesek ne üreteceğiz ki? Neyse ya. Beyler gelin. Biz saldıralım artık. Almanların kıpırdayacağı yok. Belki gaza gelirler bizden sonra. Şimdi şuradan asker çekebilir miyiz? Çekeriz. Şu tümen iyi ama bu da süper dandik bir tümen. Bunu iptal edelim biz. O tümen var olmasa da olur. Şuradaki arkadaşlarla şu nehir hattını alabilirim belki. O nehir hattını alırsak şu üst kısma da erzak gitmez. Şurada liman var ama o limanı bizim gemimiz var mıydı? Varsa tutarız diyecektim. Gemimiz yok. Tamam. Neyse. Hearts of Iron 3'te getirebilecekleri erzak sınırlı dandik bir limandan. Yani Hearts of Iron 4 gibi oradaki bütün askerlerini besleyemez. Haydi beyler yardırın şuradan. Şuradan da aslında destek gönderebilirim oraya. Mesela kötü durumda olanlar kalsın. Ya da bir tümen gönderelim sadece. Gel sen. Orayı yardıktan sonra savunma da yapabilmemiz gerekiyor. Buralardan da birer tümen çekelim. Hep en iyileri çekiyorum. İnşallah saldırmazlar bir yerden sert bir şekilde. Evet beyler zorlayın. Tek bir tank tümeni var. O yüzden yenebiliyoruz rahat rahat. Bir de hangi yöne çekildi o? Şuraya gitti galiba. Şurayı da alırsak savunma yapmamız gereken yer kısalır. Ama orayı yenebilir miyiz? Bir denesek. Güzel, yenebiliyoruz. Biz niye yenebiliyoruz o tankı bu arada? 8 delmemiz var. Adamın 6 zırh var. İşte piyadede verdiğimiz o anti tank şu anda aşırı iş yapıyor. Topçu da var yani soft atağı da var, hard atağı da var. Bütün her işi yapıyor bizim için şu anda. Buradan buraya geçiş var mı? Voinitsova var. O zaman biriniz orada kalsın. Şu diğer arkadaşların biraz acele etmesi lazım. Kuzeyden de bir tümeni çekelim. Çünkü ya da dur ya. Siz de saldırın. Yenebilir misiniz? Oha, denizden bombardıman yapıyor. Buradan Rus gemileri burada ne yapıyor lan? Bize bombardıman yapıyor. Bir de 23 puan. Az da değil yani. Bombardıman yüzünden yenemiyoruz. Böyle kalın o zaman. En zayıf olanlarını oradan çekelim şöyle. Yine buraya alalım. İngiliz gemisi de olabilir oralarda.
Almanya sen savaşa katılacaksın mı? Yok. <sighs> Ulan Almanya. Şuraya gidilmiyormuş. Tamam. O zaman şöyle gelin. Ben şuradan geçilebiliyor zannettim ya. Çaktırmayın. Şöyle bir sağ tık yapıp bakmam lazımdı. Haydi beyler, az kaldı orayı doldurmanıza. Bir tümeni geride bırakacağım. Bu hattın şöyle bir yanı da var arkadaşlar. Nehir koruyor. Hem yukarıdan hem aşağıdan. Sovyetleri buradan keserseniz sizi yeniden geri itmeleri de bayağı zorlaşıyor. Biz şu tankı bir daha yenelim. Güzel. Siz ikiniz şuraya gelin. Ya da birisi yukarı doğru gelsin. Şu yukarı doğru itelim bunları. Şuraya geçebiliyor muyuz? Hayır. Tamam. Sayın Almanya. Hala ateşkesini bozmuyorsun. İnşallah. İnşallah saldıracak Almanya 1942'den önce. Bu arada şurası ve şuralar da geçilmez bölgeymiş. Yani almamız gereken yer bu kısımda çok daha azaldı. Hatta şu birliklerle şurayı bir iteriz. Yok, yenemiyoruz. Oha. Durun yerinizde. Bayağı güçlü bir birlik var orada. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada önceden benim bıraktığım garanti tümenler vardı ya, şuralar kaybederse diye koymuştum. Bunları da ben o hatta çekeyim. Evet. Sovyet birlikleri. Buradan geçemezler. Bir piyade bir motorize bizim buradaki tümenlerimiz hayatta yenemez. Arkadaşlar bir an dedim ki bizim nasıl 12 insan gücümüz var? 50 açıkta değil miydik? Sonra fark ettim. Fabrikalarda önceliği geliştirmeye vermişiz. O yüzden insan gücüne oyun puan vermiyor. Yani reinforcement'ı önceliğe çevirdim şimdi. Bu şekilde yeniden insan gücünü verecek birliklere. Şimdi burada bir tümeni yakaladık. Bunu yok edeceğiz birazdan. Onun için şöyle şurayı destekleyelim. Sovyetler bir yarma deniyor ama yani o biraz hayal. Sovyet uçakları da bölgeye gelmeye başladı. Ama kardeşim geçmiş olsun. İki tane tank da getirmişsin ama <laughs> yine de orayı düşüremez. Şu birliği yok ettiğimiz zaman buradaki saldırılar azalacaktır diyecektim. Anında azaldı. 7 puana düşürdüler. Şimdi bir birlik orayı alsın. Siz orada kalın. Yukarıya doğru devam edeceksiniz. Siz üçünüz. Bunları ne yapsak? Kötü durumda olan iki taneyi şuraya alayım. Buradaki savunmaya destek olsunlar. Biraz daha iyi olanları böyle yukarı doğru alalım. Almanya Sovyetler hakkında kararını değiştirdi mi? Hayır. Hala ateşkeste.
Bir yandan arkadaşlar mihverde olmamız işimize yarıyor. Çünkü Sovyetler sürekli olarak Almanlardan korkmak zorunda. Bir yandan da Almanya savaşa girmediği için işimize yaramıyor. Çünkü hiçbir şey yapmıyorlar. Tamam, şuraya artık bir destek göndermemiz lazım. Bayağı yormuşlar askerleri. Ah, şuraya yetişemedik. Buraya yetişemediğimiz için iki bölgeyi de aldılar. Neyse. Yine bu bölge nehirde. Şurayı savunacağız. Bunun dışında şurayı savunmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Bu yukarıdan biraz daha hızlı ilerleyelim ki Sovyetler burayı birleştirirse bile, yani biz geri çekilmek zorunda kalsak bile en azından birkaç tümenlerini kaybetmiş olsunlar. O yüzden siz şuraya geçemiyorsunuz değil mi? Hepiniz şuraya saldırın o zaman. Erzak yok. Çok güzel. Bizim buradaki askerlerimize erzak gitmiyor. Bunun için şöyle yapalım. Supply consumption varmış. Supply consumption düşüren birisi var mı diye bakayım dedim de varmış. O zaman yapabileceğimiz bir şey yok. O şekilde oraya erzak gitmesini bekleyeceğiz bir şekilde. Şuradan yenebiliyor muyuz? Hayır. O zaman geçin savunmaya. Kuzeyden. Kuzeyden yenebiliyoruz. Güzel. Limanı alabilirsek süper olur ama o limanı boş bırakacaklarını düşünmüyorum. Küçük ülkelerde oynamanın şöyle bir yanı var arkadaşlar. Düşünecek zamanınız oluyor. Yani şu anda biz en iyi ne yapabiliriz? En iyi yapmamız gereken şey tabii ki şurayı almak. Ama onu alacak gücümüz olmazsa ikinci bir ya da üçüncü bir planımız olması lazım. Mesela şu anda bu bizi bu nehri geçebilecek miyiz? Çok zorlarsak belki. Zorlayalım biraz. Sonra şuradan şöyle bir yeniden saldırsak. Arada nehir var diye geçemiyoruz şimdi de. Çok kötü oldu orası ya. Şurada kaybetmeseydik oraya daha fazla asker ayırıp yenebilirdik ama olmadı. Neyse. Almanya, yemin ediyorum her serimizde bir şekilde ayağımıza çelme takmayı beceriyorsun ya. Lan 1941 Kasım oldu. Kasım, ne yapıyorsun Almanya?
Bütün askerlerini koydu buraya. Yok, inadına bozmuyor ateşkesi. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bu nehirde ben az bir sayıda asker bırakayım. Buradaki askerleri biz yine kuzeye taşıyalım. Şu limana ulaşmaya çalışalım. Şu anda burada yapabileceğimiz farklı bir şey kalmadı çünkü. Şu iki zayıf tümeni burada bırakalım. Burada bu zank diye gelen şeyler arkadaşlar klavyemiz ise. Oy, nereden gidiyorsun oyun? Klavye yaklaşık 20 senelik ama yaşıyor. Vestel klavyesi. Evet, Amerika müttefiklere girdi. Biz Amerika ile savaşta mıyız? Daha doğrusu müttefiklerle savaşta mıyız? Değiliz. Allah'tan o konuda şanslıyız. Yani Almanya batırdığı zaman müttefikler bizi işgal etmeyecek. Evet, Almanya senelerdir bize yardım etmezken Sovyetlere karşı bizi İngilizlere karşı savaşa çağırıyor. Çok teşekkür ederim Almanya'ya. Reddet. Sovyetlerle savaşmayıp Finlandiya'dan İngilizlere karşı yardım isteyen yapay zeka. Neden bize gelince kötüsün ya? Evet, şimdi ebediyen sürekli İngilizlere karşı savaşa çağıracak beni. Şöyle yapalım. Almanya Sovyetlerle savaşa girene kadar reddedeceğim. İtalyanlar her zamanki gibi Libya'yı kaybetmiş. Romanya borç istiyor. Bu nasıl müttefik? Bu nasıl bir mihverle oynuyorum ben? <laughs> Almanya İngilizlere karşı bizi çağırıyor. Romanya borç istiyor. İtalya Libya'yı kaybetmiş. Bütün mihver alkolik. Evet, Almanya da borç istemeye başladı. Almanya, Allah'ını seversen benden neyin borcunu istiyorsun? Metalim yok. Nadir metalim yok. Enerjim yok. Senden alıyorum. Yakıtım yok. Neyin borcunu istiyorsun benden ya? Şu limanı biraz daha düşürmeyi deneyeyim. Eğer düşüremezsek yapacak bir şey yok. Bu bölümü de burada bitireceğiz. Evet, 6 tümeni burada toplamaya başardık. Hadi bakalım şu limanı geçebilecek miyiz birazdan? Şu tümenimizdeki arkadaşlar bir şekilde kendi kendine ölüyorlar sürekli. İnsan hani erzak yetişiyor aslında. Böyle sıfır gözüktüğüne bakmayın ama. Bu tümen 4000 kişiydi. Sürekli yavaş yavaş öldüler. Yani Sovyetlerden çok askerlerimiz kalp krizinden ölüyor. Hadi oğlum geçin şu limana. Çok güzel. O tankı da yenersiniz. Heh. Koşun şimdi. Limana doğru koşun. Yeneceğiz gibi. O limanı alalım da şunları yok edelim bari ya. Çünkü Sovyetler de salak değil. Bir yerden sonra Almanların hiçbir şey yapmayacağını anlayacaktır diye tahmin ediyorum.
Heh, aldık limanı, helal olsun. Şimdi o zaman beyler ben bu bölümü burada bitireyim. Amacımıza ulaştık ve sonunda şu nehri alabildim. Şu anda bu askerlerin hepsi paket içerisinde aslında. Herhangi bir yerden erzak almayacaklar. Bunları yok edebilmemiz lazım. Ama biz bunları yok etsek bile Sovyetlere karşı olan savaşı nasıl götüreceğiz bilmiyorum. Bir yerden sonra Sovyetler delirip kendi kendine Almanya'ya savaş açıyorlar. Öyle bir durum olursa ondan yararlanıp gene biraz daha ilerleme, hayatta kalma şansımız var. Ama onu yaptıkları zaman şu demek, ben zaten tek başıma Almanları yenebilirim demek Sovyetlerin kafasında yapay zeka olarak. Eğer o duruma geldiyse zaten Almanya yine bitiyor bizim için. Süper alkolik bir mihverle oynuyoruz ya. Al. İtalya çıkartma yapmış Mısır'a. Bakın kendi ülkesine Libya daha yakın. Libya'dan almamış, gitmiş Mısır'a çıkartma yapmış. Buraları almış. Birazdan gene kaybedecek oraları. Libya'dan alması neden önemli derseniz şuradan şuraya daha kolay erzağı taşıyabiliyor. Daha az konvoy vuruluyor. Ama gidip Mısır'dan aldığı zaman erzak konvoyları ya da gemileri diyeyim daha fazla yol gittiği için İngilizler daha fazla yakalanıp daha çok ölüyorlar. O yüzden bu birliklerin bir yerden sonra organizasyonu bitiyor. Neyse arkadaşlar. Sizin bir öneriniz varsa yazmayı unutmayın. Bizim şansımıza gelince yapay zeka her şeyi yapabiliyor. O zaman bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.